Hayırlı günler. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hoş geldiniz diyorum. Evet, bugün e, biraz dedim böyle camı açayım da biraz bir temiz hava bir gelsin yüzüme doğru. Kızlar işte bildiğiniz gibi hastayım. Ee, öyle ağrılarım geçti biraz ama valla başım dönüyor kız, yemin ederim böyle ev etrafında fır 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 pervane <laughs> gibi dönüyor. Ayağa kalktığımda ya da bir şey yapmak istediğimde aşırı derecede e, başım dönüyor. Durum bir rüzgar var ya, belki sesim gelebilir. Bekleyin içeri alayım sizi. Size kız rüzgar var dışarıda, belki duymazsınız sesimi. Ee, şöyle dedim, kıyma çıkardım. Hastayım ama işte Sara artık götürecek şefine. E, içli köfte çok seviyormuş. Ben de söz vermiştim sana içli köfte yaparım diye. E, bugün yapayım da Sara yarın götürecek. Hazırlayayım, sabah da kızartırım götürür. E, onun kıymasını çıkardım şöyle. O makinayla yapıyordum ama onu ilk e, bilmiyordum, makinayla yapıyordum ve çok pratik oluyordu. E, artık yapmasını biliyorum kızlar, işte insan yapa yapa öğreniyor. Tabii ki de e, tam ustaları gibi yapamıyorum. Öyle Antepliler, Adanalılar gibi e, belki yapamam ama e, kendimce iyi yapıyorum. Yeter de o kadar da ne olacak değil mi? Sanki güzellik <laughs> yarışmasına çıkacak değil ya. <laughs> Onu yapayım. E, hem de size kitil de gösteririm. Hani almıştım ya kitili neye kullanıyorsun diye sormuştunuz. E, çiğ köfteye, aman içli köfteye katıyorum kızlar, çok güzel oluyor. Akşam yemeğine de şöyle akşam yemeğine de makarna yapacağım zepseli. E, tavuk eti de çıkarttım. O da buzluğa öbür tarafta. Şöyle zepseli makarna yapacağım. E, Kadir de gelsin de bugün cuma bu, bu arada. Ee, Kadir hayırlı cumalar diyorum hepinize. Geç cumanız geçecek olacak da olsun. <laughs> Ee, Kadir de gelsin de ondan sonra ben makarnayı yaparım. Çünkü o soğuyunca lezzetli olmuyor fazla. Öyle bugün e, Simiş de evde kızlar. Simiş bana bugün biraz Azad'a bakar. E, ben de biraz dinlenmiş olurum. Sonra akşam yatma vaktinde Azad'ı uyuttuktan sonra da içli köfteleri yaparım. Öyle daha çok seviyorum. Gece, gece işi daha güzel oluyor da işte o zaman çoluk çocuk yatıyor. E, sen de rahat rahat oturup yapıyorsun. Hadi bakalım. Sonra yine görüşürüz inşallah. Gel. Kitap okuyacakmış ablası içeride.
Yedi.
Hadi gel. Hadi gel kitap okuyalım. Burada da kitapların var. Heh. Bak ha, kitapların orada köşede de var. Gel. Gel şuraya otur, kitap okuyalım biraz. Hadi gel.
Onu da
Onları da mı getireceksin? Hadi getir. Aferin. Hadi gel biraz kitap okuyalım. Ablalar Azat.
Bu bu da bu dipap.
O kitap. Aferin.
Bu gike bölge gike bölge. Bu gike.
Ha. Şnekke ya.
Gike bölge.
Sümüklü böcek ya. <laughs>
Bu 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 bölge bu.
He, o da sümük böcek. Nasıl da biliyor Allah'ım, her şeyi de biliyor artık.
Bitti.
Bitti. Başka kitap okuyalım.
Bu.
Ya o da kitabın.
Her gün böyle kitap okur mutlaka. Ters okuyorsun Azat, ters okuyorsun. Şöyle çevirmen lazım. Heh.
Bu, bu.
Öyle dişini yıkıyor ya. Dil çıkarmış bak. Ya dişini yıkamak istiyormuş Azat.
Anne ne yaptı?
O ne yaptı ben hiç bilmiyorum o ne yapmış.
Bu, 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 bu öyle yapmış.
Ya böyle yapmış.
Anne kızdı, anne kızdı.
Annesi kızmış. Kızlar bu arada e, Azat banyo yaptı. Simiş ablası onu tertemiz yıkadı, giydirdik değil mi Azat'ım?
Bu, <laughs> anne, anne, anne.
Dedim öğlen uykusuna yatmadan önce biraz böyle bir kitaplarla oyalansın. Ondan sonra da yatsın. Bu arada ben de kıllarımı aldım kızlar. Kollarımı ağda yaptım.
Babi, anne, anne, anne bu giyiyor. Anne bu giyiyor.
Ay, o ne yapmış? Ha, o hınkırıyor ya. Yüzünü yıkıyor Azat. Ya tertemiz yıkıyor yüzünü.
Anne ne yaptı?
Bilmiyorum ki adam ne yapmış.
Bu, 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 bu badı.
Ha. Ha öyle bağırmış mı o?
Bu, bu giyiyor.
Tamam o gün hadi neyse kızlar sonra yine görüşürüz.
Bu büyük o.
Ee, Azat'la biraz kitap okuyalım ondan sonra ben bir onu yatırayım.
Anne, anne, bu, bu, bu miyav.
Hadi çabuk. O da miyav, hadi okuyalım.
Ada, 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 ada,
Herhalde çekiyor zar değil mi? Ee, kızlar Azat'ı uyuttum. Ee, Kadir bu arada eve geldi. Berbere gidecekmiş. Çantasını falan bıraktı. O berbere gitti. Dedim ben de bari e, makarnanın sosunu hazırlayayım. E, Kadir makarna getirecek. Çünkü bende o uzunları kalmamış. E, sosunu hazırlayalım. O gelince de hemen haşlar içine atarım. Zepseli ve tavuklu yapacağım demiştim. Çocuklar seviyor öyle. O şekilde e, ben de aslında Azat'tan sonra bir de ben de duş aldım. İyi geldi kızlar. İnsan hastayken gerçek sıcak bir duş iyi geliyor. Hatta bu pazar e, eşim boş. Dedi ki şeye gidelim. E, kaplıca mı kaplımca? <laughs> Neyse işte termaya gidelim. Ben terma diyeyim siz anlayın. O sıcak su yeri var ya kızlar, e, orası çok iyi geliyor. Kışın zaten çok çok gidiyoruz da. E, bu bir iki senedir zaten korona yüzünden hiç gidemedik. E, bu hafta inşallah gideriz belki birkaç saatliğine. E, orada biraz dinleniriz suyu, sıcak suyun içinde. Azat da oynar çünkü içerisine o içer, iç tarafında ya o dururuz herhalde. Dışarıda çok güzel oluyor da dışarı buz gibi su sımsıcak. E, Azat var ya şimdi suyun içinde durmaz. Çıkmak mıkmak ister. E, daha da hastalanır, içeride dururuz. Bakalım işte bir nasip artık planlıyoruz da her zaman da planladığımız gibi de hiçbir şey olmuyor.
Nereye? Sen geleceksin mi? Sonntag, pazar günü. Oh, üç çok geç. Sabah gideriz. <laughs> Bir dahakine artık sinmiş. Öyle işte makinayı kapattım kızlar. Kurutma makinesi çok ses yapıyor. Ee, bu arada e, takipçim yazdı. Bir tanesi yazdık. Onun da böyle kulağında ben diyorum ya uçak dönüyor diye. Ee, onunki de bir hastalık gibi bir şeymiş herhalde. Dua ediyor inşallah seninki öyle olmaz. İşte benimki de bir öyle olmuştu. Ama kaç ay sürdü, kaç hafta sürmüştü iyileşmesi. Valla ismini Tita, Titunus mu öyle bir şey yazdı da e, yalan olmasın. Doktor demiş bununla yaşamaya alışmalısın. Yazık, çok üzülüyor. Rabbim şifa versin. E, stresten, koya, üzüntüden uzak duracak mısınız? Le kız, biz Türk kadınları nasıl stresten, üzüntüden uzak duralım? Valla biz e, bizim halkın, milletin kadınları <laughs> hiç stres, üzüntü olmasa da kendi kendimize bir şeyler uydururuz. Stresi var ederiz, üzülür ağlarız. Aha bir dizi çıkıyor, oturuyoruz ağlıyoruz, ona üzülüyoruz gerçek olmayan bir şeye. Aha bir tek başımıza aha diyoruz ki bugün derdimiz sıkıntımız yok. Açıyoruz bir tane dertli müzik, aha tüm geçmişe gidiyoruz, ne var ne yok ortaya beynine yerleştiriyor. Yani biz <laughs> bizim bu halkımızda biraz üzüntü ve stresten uzak durmak imkansız gibi bir şey. Yani bu bizim günlük <laughs> hayatımızın içinde değil mi? <laughs> Nasıl uzak duralım doktor bey, nasıl? Neyse kız, çok konuştum yine. Ee, gelin hadi hemen e, beraber o sosu şey hazırlayalım, zepseleri falan bir yıkayayım hemen. Ondan sonra beraber doğrayayım, siz de beni izleyin bakayım ne yapayım. Şöyle kamerayı indireceğim ben, hem doğrarken hem beni izleyin de. E, bazen de olmuyor kızlar işte, değişik duruyor. Siz hem yemeği görürsünüz nasıl yaptığımı. Hadi bakalım. Hemen başlayalım. Evet kızlar, şöyle e, malzememi bir buraya getirdim. Görüyorsunuz hani sevdiğiniz zepseler evinizde ne varsa. Bizde bunlar vardı. Bunları kullanacağım. Bir tane sıvı kremam var. Soya sosum var. Ondan sonra şöyle e, doğradığım tavuklarım var. Ve baharatlarım var. Baharat da tamamen size kalmış. Siz ne seviyorsanız onu ekleyin. Ben şöyle wok'ta yapacağım. Wokum ısınsın. Ondan sonra önce tavuklarımı kavurayım. Ondan sonra da şunları doğrayıp içine atacağız. Zaten çok basit, çok lezzetli. Aha sarımsağı unuttuk kız. Siz de demiyorsunuz Narin abla sarımsak da kat lezzetli olur. Hadi bakalım. Önce tavuklarımızı attık tavanın içine. Tavamı ısıttım. Az bir şey de zeytinyağı döktüm kızlar içerisine. Ee, bir tavuklarım güzelce kızarsın. Bu arada biz de sebzeleri doğrayalım.
Kızlar soğanı da e, en son kullanacağım. O yüzden biraz geç doğrayacağım şey olmasın diye. Soğanı en son makarna piştikten sonra e, üzerine ekleyeceğim. Hadi bakalım bir bakalım etler ne alemde. Hadi gelin bakalım şöyle koyayım sizi. Oh, pişmek üzere zaten, güzelce pişsin. Azat içeride uyandı, koltukta uzanmış. Bakın etimiz güzelce kızardı, tavuk eti yani. Heh. Bu şekilde ne yapıyorum? Bu aşamada e, zepselerimi de içerisine ekliyorum. Şöyle bol zepseli makarna olacak kızlar. Şimdi baharatlarını ekleyeyim. Şöyle e, biraz soya sosu gezdiriyorum üstüne. Karabiber, vegeta, şöyle biraz da kekik ekledim. Biraz da tuz. Kızlar tuza falan dikkat ediyoruz. Çünkü soya sosu zaten içerisinde tuz var. Ee, ve vegeta'nın içerisinde de tuz var. Hani ona göre e, tuzunu ayarlayın. Yani tuzlu yapmayın sakın. Şimdi biraz kısacağım. Bu biraz e, harmanlansın. Sonra da sıvı kremayı ekleyeceğim içerisine. Evet kızlar, e, Kadir geldi dışarıdan. Şu makarnaları aldı. Bunlar çok güzel ve en lezzetlileri. Bunlar Spar'da var. Bilmiyorum diğer marketlerde de illaki vardır ama e, bunun paketi herhalde bir yirmi dokuz mu bir on dokuz mu öyle bir şey olacak. Ama ben bunları çok seviyorum. Bir de karışık olanlar da var. Hani yeşil ıspanaklıyla bu.
Kadir'e dedim kızları bekleyek mi yoksa e, makarnayı da hemen hazırlayayım mı? Çünkü sosunu hazırlamıştım. Dedi anne çok acıktım. O zaman ben hemen pişireceğim. E, zaten sos pişiyor daha. Bunların suyunu da üstüne verdim haşlansın. Sara daha işten gelmedi. O yedi buçukta geliyor. E, Simiş de dışarı gitti çünkü niye? Gitmiş iş yerinin anahtarını kendiyle getirmiş. Ah benim saf kızım benim. Heh. Anahtarı kendiyle getirmiş. Şimdi geri eziyet oldu. Firmaya anahtarı götürüp bırakmaya gitti kızlar. Şu az daha şey olsun. Şu an e, şöyle biraz hani zepseleri ölmüş artık. Ne yapıyoruz? Sıvı kremamızı içerisine ekliyoruz. Hı. İki tane sıvı krema kullandım çünkü bayağı biraz fazla yapacağım. E, siz bir tane de kullanabilirsiniz. Şayet e, şimdi Türkiye'deki takipçilerimdir. Narin abla hani orada sıvı krema çok pahalı ya. Burada da pek ucuz değil ama biz çok kullanıyoruz. <laughs> Ee, şey yapabilirsiniz kızlar, e, salçalı sos kullanabilirsiniz. Hani e, sıvı krema yerine e, biraz süt ekleyebilirsiniz. İçerisine su, yani onu kullanabilirsiniz. Ya da e, hazır bir tane sos alırsınız. O zaman daha ucuza oluyor. Hazır sosların içerisine su ekleyebilirsin. Dediğim gibi ya da salçalı su yapabilirsin. Biraz su eklersin bir iki bardak. E, içerisine salça e, ya da illa böyle kremalı gibi olsun istersen e, az bir şey de nişasta eklersiniz. Böyle e, bir tatlı kaşığı kadar nişastayı suda e, ıslatırsın böyle. Ondan sonra içerisine dökersin salçalı sosunun ya da böyle beyaz istiyorsan sade saf su ve nişasta ekleyebilirsin. O da aynı tadı, aynı kıvamı veriyor yaklaşık. Hani tabii ki de tam krema gibi olmasa da o lezzete yakın bir tat alırsınız. Şurada da suyumu koydum, hemen kaynasın. Makarnaları içine atalım. Çok çok da yumuşamasın kızlar. Biraz bir kaynamaya başlasın. Ee, tuzuna bakacağım. Ondan sonra devam pişiririz. Hadi sana güzel makarna yapayım. Seviyorsun sen çok bunu.
Oo, vallahi acım açım anne. Yemin ediyorum açım.
Hı. Tuzu gayet güzel kızlar. Hemen soğanları doğrayayım bari şurada. Hadi ben şimdi hemen olur. İkimiz yiyoruz o zaman.
Yemin
Sim, simiş de yok. Azat da yesin abisi. Haşlandı. Şöyle hemen içerisine ekliyorum. Daha hızlı oluyor. Evet, gördüğünüz gibi makarnalarımızı da ekledik kızlar. Şöyle karıştırıyoruz. Ee, biraz bu sosu kendini çeksin, ondan sonra altını kapatıyoruz. Zaten e, altını kapatırsanız da sos zaten çekecektir. Böyle birleşsinler.
Şöyle altını kapattım. Şu yeşil soğanlarımı da ekliyorum içine. Tabii ki isterseniz içerisine e, peynir de ekleyebilirsiniz. Ama ben gerek görmedim şu an. Çünkü zaten krema var. Ağır olmasın. <laughs> Şu şekilde de servis yapacağım. Biraz dinlensin. Ondan sonra da servis yapalım. Şöyle iki üç dakika dinlenmesi lazım. Hani hemen böyle ateşten alıp da tabağınıza koyup da yemeyin. Ciğeriniz yanar vallahi. <laughs> Şöyle bir, bir iki dakika dinlensin. Oo, vallahi enfes duruyor kızlar. Şöyle yapayım bari. Bakın görüyorsunuz değil mi? Şu makarnanın güzelliğine bakın. Muhteşem oldu yine. Hadi bakalım. Tabakları servis ederken de gösteririm size.
Ama bu benim.
O seni götür abi açsın sana Azat.
Ha?
Götür abi sana açsın.
Ha?
Götür kak abi sana açsın. Sen seviyorsun ya kak kızını. Heh.
Abi bu küçük.
Yemeğimizi tabaklarımıza alalım.
Kaka onu koyayım.
Ya.
Kaka onu koyayım.
Nereye koyacaksın sen onu?
Hmm.
Dur.
Bak.
Ha, Azat.
Kaka onu koyayım.
Dur dur dur. Dur anne. Hoppala.
Gelsin.
Sen yine ne işler peşindesin acaba Azat?
Onu koyayım.
Ha, onu koyacaksın. Hadi koy.
Nasıl?
Nasıl? Sen sen git.
Buradan.
Evet ve son dokunuş. Biraz da soğan ekleyelim üzerine, yeşil soğan. Heh. Azat. Abisiyle kavga halinde. Şu şekilde. Afiyet olsun bize Kadir'le. Azat senin tabağın da camın önünde soğuyor. Enfes güzel bir makarna.
Bu doğru benim ben.
Çeşitli size de fikir olur. Hem basit, kolay hem de gerçekten çok lezzetli. Dediğim gibi sıvı kremanız yoksa bunu normal su ekleyerek içerisine de e, biraz nişastayla aynı bu kıvama getirirsiniz. O, o şekilde de çok güzel ve lezzetli oluyor. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. E, bu videoyu da burada kapatıyorum çünkü içli köfte yapacağım ama onu bu videonun üstüne eklemeyeceğim çünkü çok uzun olur. Onu yarınki videoya e, ekleyeceğim. O zaman ne yapıyorum? Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize de iyi bakın diyorum. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere ve kalp kırmayın diyorum. Bay bay.